Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. 12 Dakika ekibine böyle bir projeyi gerçekleştirdikleri için ve kısa sürede hayata geçirdikleri için başta Ziya Bey olmak üzere tüm ekibe tebriklerimi iletiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi hızlıca sunumumuza başlayalım. İşini e-ticarete taşımak isteyenlere bazı önerilerimiz olacak bu sunumumuzda. Şimdi bir var olan halihazırda bir firmanız var, bir işiniz var veya yok, hiç önemli değil. E-ticarete başlamak istiyorsunuz. Önümüzde ilk etapta karşımıza çıkan 3 farklı yöntem var. Open source dediğimiz açık kaynak kodlu bir şekilde mi altyapınızı kuracaksınız? Özel olarak bir ekip kurup özel yazılımla mı geliştirme yapacaksınız? Üçüncüsü de hazır bir e-ticaret altyapısı mı kullanacaksınız? Başta buna bir karar vermemiz gerekiyor. Açık kaynak kod kullanmayı planlıyorsanız giriş maliyetleri yoktur. Hemen download edip indirebilirsiniz. Türkçe dil seçenekleri de var, kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi esnetebilirsiniz. Eğer kod bilginiz var ise tabii ki. Burada önemli olan PHP veya .NET oluyor ve genellikle de PHP oluyor. Kod bilginiz ve sunucu yönetim bilginiz olması gereklidir. Avantajlarından bir diğeri ise bir plugin seçeneğiyle istediğiniz özelliği, örneğin bir tişört satıyorsunuz, tişörtün üzerine baskı görsel bir ekletmek istiyorsunuz. Bunu hemen plugin'i bulabilirsiniz. Ücretli veya ücretsiz olarak temin ederek kurabilirsiniz. Burada tabii dezavantajları da var açık kaynak kod kullanmanın. Kodlar açık olduğu için sizlere açık olmasının yanı sıra kötü niyetli kişilere de açık oluyor. Bunları inceleyerek açıklar çok daha rahat bulunabiliyor. Ve sanal mağazanız sürekli bir risk altındadır. Eğer bilginiz varsa açık kaynak kod çıktığı anda bir açık hemen güncelleyip kapatabilirsiniz. Ama bunun takibini sürekli bu komünitelerden, bu birleşik etkinlik yapılan alanlardan takip etmeniz gerekiyor. Sistem çalıştırabilmek için Linux altyapısı ile ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Konfigürasyonun yapılması ile ilgili de hosting bilgileri de gerekli sunucu yönetimi tarafında. Eğer bilmiyorsanız bir yazılımcı istihdam etmeniz gerekli. Özel olarak yazılım geliştirmenin birçok faydası ve dezavantajı bunların da var. Eğer belirli bir hacme ulaşmışsanız, belirli bir hacimde daha fazla öteye gidemiyorsanız özel bir yazılım tercihi, geliştirme tercihi yapabilirsiniz. Bunu yaptığınız takdirde daha esnek, daha size ait bazı yenilikleri herkesten önce yapabileceğiniz bir sisteminiz olacaktır. Ama bunlar tabii ki size yazılımcı, tasarımcı, sunucu maliyetleri olarak geri dönecektir. Bunun avantajları istediğiniz gibi esnek olabiliyor, her modelinize uygun olabilir, rekabet ve yenilikçi yaklaşımlarınız iyi olur. Tasarım ve yazılımda bir şablona bağlı kalmazsınız ama giriş maliyetleri yüksek olur. Yani bunun için ciddi bir yazılımcı istihdamı maliyetine girmeniz gerekiyor. İşletme maliyetleri yüksek. Yani bunu sunucu ve kiralamanız gerekir. Sunucunun belli bir bedeli var. Aylık olarak ödenecek veya bir kere de satın alıp sadece data center'a para ödeyeceksiniz. Ya da bir sıradan bir hosting alacaksınız diye. Bunların hep maliyetleri vardır.
Hazır e-ticaret altyapısı kullanma, Software as a Service dediğimiz aslında kiralama metodu diyebileceğimiz yöntemin avantajları var. Dezavantajları da var tabii ki her sistemde olduğu gibi. Teknik altyapı, yazılım ekibi, destek ekibi, tasarım ekibi, ekstra hiçbir ekibe gerek yok. Şirketler tamamen altyapısını sağlarlar. Yıllık bedelini ödediğiniz sürece hizmet devam eder. Giriş maliyetleri onların da düşük aslında. Görece düşük diyelim. 2000, 3000, 4000, 5000 değişebilen rakamlara göre giriş maliyetleri var. Yüksek maaşlı personel çalıştırmazsınız. Sunucu yapısı için bir ekstra birini barındırmanıza gerek yok. Zaten altyapı sağlayıcı firma sunucu hizmetini de her şeyi yapar. Katma değer hizmetler içerisinde sunulur. Kargo anlaşmaları, ödeme anlaşmaları, birçok anlaşmalarla size ekstra faydalar sağlarlar. Kapalı kaynak kod olmasından dolayı güvenlik açıkları riski daha azdır. Güven damgasından dolayı alan şirketlerin artık sızma testi yaptırdıkları için belgeleri de varsa yoktur diyebiliriz. Dezavantajları paket program mantığındadır. Her istediğiniz özelliği koyduramazsınız. Ücretini verseniz dahi bazen koymazlar. Tasarım konusunda belirli bir şablon yapıları olduğu için istediğiniz gibi esneyemezler. Kodları doğrudan erişim yoktur. Kendiniz bir kod eklemek isterseniz belki web servislerinden olabilir ama bunu da görüşmeniz gerekebilir. Sunucuya erişemezsiniz. Eğer sunucu ile ilgili bir işlemler yapıp dosya atma gibi bir işlemleriniz varsa ekstra bir yerden sunucu FTP hizmeti almanız gerekebilir. Şimdi sistemimize karar verdik diyelim. 3 seçenekten birini tercih ettik her neyse. Standart tema mı kullanılacak? Özel tasarım çalışması mı yapılacak buna? Mobil uygulamalar olacak mı? Responsive bir tasarım mı yapılacak yoksa mobile özel bir tasarım mı yapılacak? Bunlara karar vermemiz gerekiyor. Son olarak da şimdi sayfamız çok güzel olsun istiyorsak performanstan ödün vermemiz gerekiyor. Bu da Google Mobile Speed Test'te bir dezavantaj yaratacaktır. Puanınızı düşük gösterebilir. Görselimiz çok güzel olmasın, performansımız yüksek olsun derseniz bu zaman Google'da yüksek puan alırsınız ama görselde belirli noktada öne çıkamayabilirsiniz. Bunun kararını da vermeniz gerekli. Standart tema kullanılacaksa yaptığınız iş modeline göre kabul edilebilir. Birçok müşterimiz de bizlerin de zaten standart tema kullanıyor. Çünkü firmalar zaten standart temaları da oldukça iyi durumda. Ama özel tasarım yapılacaksa bu özel tasarım konseptinize uygun yapılması lazım. Hızlı, dediğim gibi aşağıdaki görsel kalitesi ve performans göz önünde bulundurulması lazım. Mobil uygulamalar önemli. Çünkü kişinin cep telefonuna girmek günümüzde çok değerli bir olgudur. Ve Trendyol gibi firmaları belki görürsünüz. Sırf uygulamayı indirmeniz için dahi reklam verirler. Burada ben responsive mi, yani duyarlı, uyarlanabilir diyebiliriz Türkçe. Responsive mi olsun, mobil mi olsun? Burada aslında ben tercihimi mobil özel tasarımdan yana kullanırdım ben olsam. Size de onu öneririm. Çünkü responsive dediğimiz uyarlanabilirlik var olan bir temanın mobil platform çerçevesinde küçültülüp, daraltılıp uygun hale getirilmesidir cihaza göre.
Ama mobile özel tasarım yapılması tamamen dokunmatiğe duyarlı, o parmakların dokunabileceği alanların daha esnek, daha geniş yapılmasına duyarlı. Mobile özel tasarımlar çok daha faydalıdır. Yani baktığımızda da işte hepsi burada N11'e gitti gidiyor gibi firmalara, bunlarda responsive denen bir olay yok. Tamamen mobile özel tasarım yapmaları gerçeği vardır. Mobil uygulamadan bahsetmiyorum. Mobil cihazlardan girildiğinde çıkan tasarımdan bahsediyorum. Tasarım yapımıza karar vermemiz gerekiyor. Bu da önemli bir unsur. Eğer güzellik ürünleri satıyorsanız veya farklı bir spesifik ürünler satıyorsanız özel tasarım önemlidir. Ama elektronik veya standart ürünler satıyorsanız standart temalarda da öne çıkabilirsiniz. Tasarım tercihimizi yaptık. Daha öncesinde altyapımızı tercihimizi yaptık, kurduk. Şimdi ödeme sistemi. Şimdi ödeme sistemleri Türkiye'de banka sanal posu olarak kullanabileceğimiz, alternatif ödeme araçları olarak kullanabileceğimiz, havale, kapıda ödeme, mobil ödeme kullanabileceğimiz yöntemler var. Banka sanal posu, bunları anlatmıyorum, havaleleri. Burada banka sanal posu aslında şu noktasını bahsetmemiz gerekebilir. Banka sanal posları 100 dolar, 200 dolar gibi banka başına bir ücret talep ediyorlar. Ve 3-5 bankadan alsanız 500-600 dolar tekabül edecek bir rakamlar var. Ve bunları TL'nin de kurunda malum vurduğumuzda yıllık ciddi bir rakam oluyor. Onun için genelde bizim müşterilerimizin de %80'i alternatif ödeme şirketleri kullanır. Bunlar iPara'dır, PayTR'dır, iyzico gibi şirketlerdir. Bunu kullandığınızda tek başvuruda 5-6 adet bankanın sanal posuna sahip olursunuz. Aşağı yukarı bankaların vereceği oranları zaten size verirler. Tek yerden yönetirsiniz. Ödemenizi 10 gün 15 gün içerisinde alabilirsiniz. Veya tercihen bir gün 2 gün içerisinde de alınabiliyor. Ödeme koşulları ona göre değişir. Ertesi gün ödeme yapanlar da bu arada var. Havale dediğimiz yöntemi biliyoruz. Kapıda ödemede genelde insanların güven sorunu yaşadığı ürünlerde kapıda ödeme tercih edilebiliyor. Kapıda ödeme aslında maliyetli bir unsur. Kişiler alıp sonra vazgeçebiliyor, kapıdan kabul etmiyorlar veya kapıları açmadıkları oluyor. Bunları görüyoruz. SMS doğrulaması yapılıyor, o yapılıyor, bu yapılıyor ama kapıda ödeme de riskli bir durum. Diğer bir ödeme yöntemimiz mobil ödeme. Bunlar genelde dijital ürün satımlarında kullanılıyor. Yani çok havale, kredi kartı kullanılmadığı dönem. Oyun için örnek veriyorum bir kart satacaksınız, premium hesap gibi. Bu tarz firmalar, bu tarz işlem yapanlar mobil ödemeleri kullanıyorlar. Ödeme yöntemimizi seçtik, altyapımızı, tasarımımızı seçtik. Her şeyimiz hazır diyebiliriz. Artık ürün tedarik etme aşamasına geldik. Geleneksel tedarik yöntemi birinci opsiyon, ikincisi XML entegrasyonu, üçüncüsü dropshipping dediğimiz. Aslında ben 15 yıllıkta e-ticaret hayatıma baktığımda, altyapı sağlayıcı olarak bunların geçmişe baktığımda, geleneksel tedariği internete taşıyanların çok daha başarılı olduğunu gördüm. Geleneksel tedarik zaten iyi bir fiyat aldığı anlamına gelir. Yıllardır çalıştığı tedarikçi vardır. Buradan aldığı ürünleri rekabet edebilir konsepte sisteme çekebiliyorlar. XML entegrasyonu, eğer geleneksel tedarikçinizin XML entegrasyonu varsa mükemmel bir durum. Hemen ürün de ekleme derdiniz olmaz. 5000 adet ürün tak diye sitenize gelir.
Dropshipping olayı riskli buluyorum. Çünkü ben dropshipping'de sadece bunun eğitimini verenlerin kazandığını gördüm. Hiç dropshipping'den Türkiye'de kazananı görmedim. Ve bununla alakalı birçok sitede açıldı. Hepsi de kapandı zaman içerisinde. Bir ürün alıyorsunuz, sipariş alıyorsunuz, tedarikçiye söylüyorsunuz, o gönderiyor, ürün iade oluyor, sana geliyor, sen tekrar oraya gönderiyorsun. Uğraş dur, riskli bir durum. Onun için geleneksel tedarikle XML entegrasyonu tedarik anlamında çok iyi bir yöntemdir. Satış kanallarına karar vermemiz gerekli diğer bir unsur. Şimdi belki son kullanıcıya hedefliyorsunuz. B2C olarak satış yapabilirsiniz. Firmadan son kullanıcıya diyebiliriz. İşletmeden son kullanıcıya. B2B de olabilir. Belki bayilerinize direkt satış yapmak istiyorsunuz. Doğrudan iki firma arasındaki bir ticaret yapısını kullanabilirsiniz. Pazar yerlerini satmanız önemli bir unsur. Ne olursa olsun. Çünkü pazar yerlerinde yoğun bir trafik var. Ama komisyon oranları çok yüksek. Tabii kategoriye göre de değişiyor. Biz amacımız kendi siteniz B2C veya B2B yapın ama pazar yerlerinde de var olun. Oradaki trafiği kullanın, ticari anlamda kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir %20 komisyon ödüyorsanız pazar yerine. Orada sattığınız bir ürünün içerisine %10'luk bir indirim kodu koyarak sitemize gelerek %10 indirimini alın derseniz belki sadık tüketici, sadık bir müşteri de kazanabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden pazarlama da önemli bir unsur. Özellikle 2020'de çok hızlandı pandemi süreciyle beraber. 2021'de çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü influencer pazarlama da diyebiliriz aslında buna. Etki eden anlamına gelir influencerlar. Artık insanlar belirli kişileri, önerilerini çok ciddiye alıyorlar. Örnek olarak da Trendyol'u görebiliriz. 2020'de çok ciddi çalışmalar yaptılar. Bunlarla beraber influencer pazarlamada inanılmaz büyüdüler. Bu yukarı kaydırları hepimiz biliyoruzdur yani. Ünlü insanlar yukarı kaydır. Altyapınızı buna uygun hale getirirseniz kısa vadede ciddi anlamda gelir elde edebilirsiniz. Bu arada bir gözümde saatte 12 dakikayı geçirmemek istiyorum. Tam 11.35'te hızlı bir şekilde planlamasını yaptık. Sorularınız varsa eğer bana sistem üzerinden 12dakika.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Tekrardan 12 dakika ekibine, Siyah Bey'e, tüm çalışanlara böyle bir organizasyon yaptıkları için teşekkür ediyorum. Bir sonraki organizasyonlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.